Genius kanatlı kapılarda kapı boyu tanıtma, otomatik kapa, e, otomatik değil, e, yavaşlama süreleri ayarını gösteriyorum. Şurada tek bir butonumuz var. Buna basılı tutuyoruz, elimizi çekmiyoruz. Kapı hareket etti mi elimizi bırakıyoruz. Şimdi sırayla birinci kanat açılacak. Birinci kanadın yavaşlamasını istediğimiz noktada tekrar butona basıyorum. Tabii şuradaki butona bastım. Yavaşlaması bitti. Tekrar bastım. Diğer kapıyı açtırıyorum şimdi. Bu arada açma e, butonu veya kumandadan yapacağız bunu. Yavaşlamaya yakın, yavaşlamaya başlamasını istediğim noktada tekrar basıyorum. Yavaşlamaya başladı. Durdu. Durdu mu tekrar basıyorum. Bu kapıyı kapatıyor. Yine kapanırken nerede yavaşlamaya başlamasını istiyorsam orada basıyorum. Yavaşlamaya başladı. Bu arada kesinlikle sensörlerden insan ve araç geçirmiyoruz. Tam kilitledikten sonra diğer kapıyı kapatıyorum. Bu aralarda çok beklemiyorum. Hemen de basmıyorum. Kapının kilitlenmesini bekliyorum. Yine ikinci kapı da diğeriyle hemen hemen yaklaşık aynı noktada yavaşlamaya başlamasında fayda var. Kapandı, kilitledi. Bir saniye geçmeyecek şekilde basıyorum. Evet, tanımlama işlemimiz bitti. Tekrar gösteriyorum. Ne yapacağız? Butonumuza basılı tutuyoruz. Elimizi çekmiyoruz. Kapı açılmaya başladığı anda butondan elimizi çekiyoruz. Kart üzerindeki switch'ten elimizi çekiyoruz. Sonrasında açma butonuna basarak kontrollerimizi yapıyoruz.